Hepinize merhaba aşklarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım kitap hakkında konuşmak istiyorum. Bugün yeni bir kitap aldım. Daha dün de bir kitap alışverişim oldu. Bugün de bir kitap alışverişim oldu. Okuduğum mangalarım vardı. Onları kısacası bir yayın eviyle değiş tokuş yaptırdım. Ben ona mangaları verdim. O da bana okumadığım, çok istediğim kitabı vardı. Gerçekten çok bilmiyorum. Sadece kitap alınca ben mutlu oluyorum. Gerçekten kitap alınca çok sevinen birisiyim. Çok da okumayı sevdiğim için aldım. Uzun zamandan beri internette falan görüyordum. E, konusunu merak ettim ve aldım. E, hadi o zaman bakalım. Bu arada bu kitap evi İzmir'de. Bam Bam Kitap Evi. Şirinyer'de, İzmir Şirinyer'de bulunuyor. Benim gittiğim kitap evi bana önerdi. Orada değiş tokuş yapılıyor falan filan diye. Bugün de annemle beraber gittim ve o mangaları verdim. O da bana bir tane kitap verdim. Aslında şunu şöyle düşündüm. Ben ona beş tane manga vermiştim. Dedim o zaman o da bana beş tane kitap verir diye düşündüm. Ama sadece bir tane kitap verdim. Her neyse çok konuştum. Hemen açıyorum. <laughs> Evet, şöyle dik durdu. Çok güzel. Kapağı falan gerçekten çok güzel. Hemen döndürüyoruz. Arkasını okuyabilirsiniz. Evet, bu arada bu ciltli bir kitap. Şöyle şu şekilde gerçekten bence çok güzel bir kitap. Siz bu kitap hakkında ne düşünüyorsunuz? Okudunuz mu? Okuduysanız da nasıl bir kitap gerçekten? Sanırım kapağını tek ben beğendim. Bence kapağı çok güzel. Ciltli. Bayağı bir kalın. Şöyle şu şekilde göstereyim. Evet, benim o benim kitap tanıtma videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Tam konuşamadım. Bay bay.